Herkese günaydınlar. Şarjımızı yüzde yüz yaptık. Gördüğünüz gibi tıklayamadım. dört yüz doksan iki kilometre menzil veriyor artık. Ee, altmış beş bin sekiz yüz üç kilometre oldu aracımız. Bugün bir nereye gideceğiz? Rotamızı belirleyelim mi? İzmir Adnan Menderes Havaalanı. Çok uzak değil ama işte yedide orada bırakmam gerekiyor. Saat altı elli. yedide çıkmam gerekiyor buradan. Rotamız böyle bir saat yirmi dokuz dakika. Otobanları işaretleme. Navigasyon. Her şey kapalı, tamam. Evet, yola çıkacağım birazdan. Ablamla eniştemi bırakacağım. Belki onlarla sohbet ederiz. Hadi bakalım. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Ee, ablam, eniştem, arkada Nurhan teyzem var ama gözükmüyor kendisi. Arkamda kaldığı için. Şimdi bir enişteme bir Tesla aldıramadık. Bir soralım bakalım Tesla konusunda ne düşünüyor. Merhabalar eniştem.
Kolay gelsin. Araba iyi, güzel çekişi var. Modern, e, düşünülür alınması.
Yani zaten Almanya'dasın.
Evet, aynen.
Almanya'da üretiliyor bu araç. Modeli olarak.
E, orada tabii biraz daha ucuz. Yani biraz dedim, bu kadar kaldı değil. Hani alım gücüne göre e, alınır yani.
Alım gücüne göre ucuz tabii size göre. Şartları da uygun, alınma şartları.
Evet, kredisi, taksidi daha uygun.
Öyle.
Yani.
Taksitleri uygun. Düşünülür yani. Düşünülmez diye şey yok. Güzel araba. Dediğim gibi çekiş harika.
Hı. Mesela kameraya, kamerayı açtığımdan beri araba kendisi gidiyor otopilotta.
E, aynen.
Görüyorsun zaten.
Güzel.
Evet, iki eline tuttuğu için ben biraz tedirgin oldum ama neyse.
<laughs>
<laughs> Kamerayı.
Evet.
Ne diyorsunuz? Cam tavan için ne diyorsunuz?
Çok güzel.
Rahatlık, oturma konusunda.
Hepsi güzel. Ha. Rahatlık harika.
Harika.
Bacak genişliği önde, arkada olsun.
Sessiz.
Yani arkası çok geniş.
Çok geniş araba. Ee,
Ama kusurları var aracın tabii. Şimdi çok övmeye de gerek yok. Mesela deri koltuklar yakıyor. Yazın berbat yani.
Evet. Evet, deri koltuk olmasaymış iyiymiş, evet.
Yani ama bu da
e, deri koltuk ol- olur ama havalandırma da oluyor deri koltuklarda.
ha, yeni çıkanlarında Juniper'larda var.
Onlar da o, o e, olsa olurdu.
Sadece önlerde o da. Yani yani.
Ama şimdi mecburiyet mi? Bence değil.
Ya değil tabii canım.
Olmasa da olur.
Eskiden hangi arabada vardı bu?
He, yani olmasa da olur.
Yani.
Ee, touch screen'i de güzel, büyük.
Evet. Dedi Tasfik'in ekran mı?
Hmm, ekran.
He. Almancası yani.
Evet.
Ee, güzel yani.
Evet, yorumları aldık. Ablacığım sen bir şey soracak mısın?
Ben de çok beğendim. Sessiz olması ve etrafının kameralarla görünmesi çok güzel. Onu da çok beğendim.
Yani.
Güle güle kullan. Hiç yani değiştirmeni de tavsiye etmem. Öyle git.
Artık alırsak dur yeni, yeni kasasını alırız.
Aynen.
O da nasip.
Amin inşallah.
Nasıl? Hayırlısı.
Hayırlısı olsun.
Durumlar böyle arkadaşlar. Yine videolarım.
Evet, misafirlerimizi bıraktık. Daha yeni çıktık. Geri dönüş yapıyorum. on beş nokta sekizde geldim. Pardon, on beş nokta dört yapmışım ortalama olarak. <clears throat> Yani güzel bir veri. Hız yapmadım. Yani acelemiz yoktu. Emanetleri yerine teslim etmek için yavaş yavaş gittim. Başımıza iş gelmeden. Ama Togg'a bakın nasıl yapmışlar. Şirket aracı yapmışlar herhalde. Güzel olmuş. Uzun süredir video çekmiyordum. Yani bir yolculuk yapamıyorum. Biliyorsunuz oğlum burada olduğu için o benden daha çok sürüyor arabayı. Bana fırsat kalmıyor. Araba bu arada altmış altı bin kilometre olacak eve vardığımda tahminim. Dile kolay. kırk bir binde almıştım arabayı. Yani bu kadar kilometre yapacağımı bilmiyordum. Normalde ben yani yıllık üç bin beş yüz kilometre falan bir insanım. E, oğlunuzu İstanbul'a gönderirseniz okumaya herhalde herkes için bir aynıdır. Veya biz mi abarttık bilmiyorum. <laughs> Durum böyle yani. Ablamlara da eniştemlere de hayırlı yolculuklar diliyorum. Böyle gene ara ara videolar çekerim.
Şimdi soldan devam ederek Akçay Caddesi üzerinde kalın.
Şimdi şu İz-, İzmir trafiğinden çıkalım. Bayağı bir İzmir berbat. Tam iş saati. Gerçi iş saati değil aslında, niye trafik var anlamış değilim yani. Sabah değil, dokuz olmuş saat. Bu yoğunluk ne? Anlamış değilim yani İzmir'de. Tesla ile yolculuk yapmak daha güzel arkadaşlar. Herkes elektrikli araç alırsa mükemmel bir ekosistem başlayacak. Tabii ki yapılırken yapılan doğaya zarar ayrı mesele. Onu herkes bilincinde. Ama her zaman için ileriye dönük olmamız lazım. Yanan ormanları düşünmek lazım. Ülkemizin ciğerleri yandı. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Çok üzülüyorum çünkü. Neyse, izlemeye devam edin. Evet, hala İzmir'den çıkamadık. yirmi bir kilometre oldu. Şimdi şöyle yapalım. Kalan menzilimiz üç yüz elli yedi kilometre. Yaptığımız şarjdan bu yana tekrar döneceğim size. Evet, nerede kalmıştık? Ee, üç yüz elli beş kilometre menzilin kaldı diyor. Bu şartlar altında. <clears throat> Şimdi bir saniye. Şurada bir dönüş var, onu kaçırmayalım. Tırın arkasında kaldık.
Şimdi sağdan devam ederek Ankara Caddesi üzerinde gidin.
Hala otobana götürmeye çalışıyor beni. Gitmeyeceğim otobandan. Ama kapatmadığım için oluyor bunları.
Şimdi sağdan devam ederek Ankara Caddesi üzerinde gidin.
Neyse. Ee, <clears throat> şeridimize gelelim. üç yüz elli beş kilometre, üç yüz elli dört kilometre menzilim var diyor.
Bir saniye arkadaşlar, şunu bir açalım. Evet. yüz otuz bir kilometrede gelmişiz. Hadi şimdi bir matematik yapalım. dört yüz seksen dört kilometre diyor. Yani biz çıkarken dört yüz doksan dört diyordu. Doğru muyuz arkadaşlar? Ekranın da kirli bu arada, kusura bakmayın. Güneş vurduğu için öyle gösteriyor. Yani, e, arabayı normal şartlarda sürerseniz arkadaşlar gerçekten gösterdiği menzili veriyor. Bakın üç yüz elli, dört yüz seksen dört kilometre. Mantıklı. Ama siz standart mod alırsanız bu araba diyor ki sen performans kullanıyorsun diyor. Yakarım diyor. Zaten yolda izin vermiyor hızlı gitmemize. E, gerek yok arkadaşlar. Kaç kahve yakmışız? on dokuz buçuk, yirmi kahve. üç liradan üç buçuk diyoruz ya bazen. üç diyelim gene. altmış lira yakmış şimdiye kadar. Gene çok canım. Fazla yakmış. Ama nereye gittik? Daha e, seksen kilometre yolumuz var. Gördüğünüz gibi. Elektrikli araba almanız lazım arkadaşlar. Gerçi şu an istasyonlarımız aşırı çoğalmaya başladık. Yetersiz kalıyor gene. Aynı benzinlikler gibi. Çoğalırsa çok güzel olacak. Aslında farklı bir iş kolu oldu. Şimdi istasyon kurarsanız, çoklu istasyon kurarsanız gelen kişiler ne yapacak? Zaman geçirmek için istasyon etrafında bir yerlerde oturmak isteyecek. E, oraya bir kafe açarsınız. Efendime söyleyeyim, e, yemek yenecek bir yer açarsınız. Bu her yer için geçerli yani. Düşünsenize yirmi tane istasyon koyduğunuzu. Mesela örnek. Bakın şu benzinliğe bakın. Nasıl dolu. Buranın elektrikli araç istasyonu olduğunu düşünün. Çok fark eder. Markete mesela çok kalabalık. Giren bir şey alıyor çıkıyor ama istasyon oldu mu giden oturup bir şey yiyecek. Bunun gibi şeyler. Neyse ben yola devam edeyim. Artık ee, aklıma bir şey gelmezse dönüş yolunda bitiririm. Durduğumda bir son video alırım. Ah, yavaşladık. Neyse izlemeye devam edelim. Şimdi anlamadığım bir şey var arkadaşlar. Ee, bundan önce yüzdeyle mi gösteriyordu? Ben mi yanlış hatırlıyorum bilmiyorum. Yani iki melde on yedi kilometre mi yemiş benden yani? Şimdi onu anlamış değilim ben. Tüketim normal diyor. Veya normal şeyde diyor. yedi kilometre diyor. Yani bunlar eksiler. Aşağıdakiler artılar oluyor o zaman. Rakımdan dolayı kazandığımız şey falan.
Ee, o zaman tekrar şöyle bir hesap yapalım. iki yüz seksen altı kilometre menzil kaldı diyor. yüz doksan dört diyor. yüz doksan beş diyelim ona da. iki yüz iki yüz dersek altı çıkacağız. dört yüz kilometre, dört yüz seksen kilometre menzil gene gösteriyor. O zaman on yedi, bu da dört yüz doksan yedi, yani on yedi bu yedi için. E, rakımdan da üç kilometre karımız var. Yani arabanın gösterdiği değer gerçekten doğru arkadaşlar. Şu, buraya bakarsanız ama şu diğer her şey diyor on kilometre diyor sonra kazandırdı diyor. Klimam yirmi bir buçukta altıncı hızda. Ne bileyim anlamış değilim yani, bazen bayağı bir kafa yormak gerekiyor. Gerçi yormaya da gerek yok arkadaşlar. Abi, arabanın hakkını verme, vermek istiyorsanız beş yüz beygir verin. üç yüz kilometre götürür zaten. Sürekli aynı hızda gidemezsiniz zaten. Arkadan bir araba geliyor. Ford. Öyle bir geliyor ki kendim atasım varsa atayım bakalım. Götüme girdi. Şuna bak. Banka arabası. Senin ne özelliğin var? Banka arabası. Neyse. <clears throat> Dediğim gibi yani iki yüz kilometrede bir durabilirsiniz. O size kalmış. Ben yavaş yavaş gittiğim için sıkıntı yok. Ha, otobana çıktım ama affetmiyorum biliyorsunuz. Zaten değerlerimden belli. Bakın yolculuk gayet e, dört bin altı yüz kilometre sıfırlamamışım. O, oğlum da benden beter. iki yüz on üç kilowatt saat yakmış. Çok yüksek yani. İsterseniz çok yakar bu araç. İsterseniz hiç yakmaz. Size kalmış. yüz doksan yedi kilometre, yani iki yüz kilometre olacak. Ee, otuz kilowatt yaksak ne yapıyor? üç liradan doksan lira yapar. üç on beş aslında da. üç buçuk lira deyin arkadaşlar ya. Çok yaksın ya bu araba. Bedava. Başka bir şey demiyorum size. Düşün yani ben sıkıldım, mola verdim sürüşten. Yani sıkıldım derken yoruldum. Bir ihtiyaç molası verdim. Bir çorba içtim. Gene yola devam ediyorum yani şu an. Neyse, izlemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, eee, şu an otoparka giriş yaptım. iki yüz altmış altı kilometre menzil kaldı. Şöyle yapalım. Şarjdan bu yana da iki yüz on iki kilometre gitmişim. iki yüz on iki kilometreyi on dört nokta yedi ile. Yaz şartlarında çok güzel. Evet. Klimam da açıktı. Ne oluyor? dört yüz yetmiş sekiz kilometre. İdeal bir değer. Uzun yol için. doksan yüzlü kilometre, yüz onlu kilometre hızlarla. Bence güzel bir değer. Yani e, Siz elektrikli araba almayın. Biz böyle bunlara devam edelim. Çoğalmasın. İstasyonda da fazla beklemeyelim. En mantıklısı bu galiba. Latife ediyorum. Ee, videoyu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.